Güneşli bir Florida günden herkese merhabalar. Ben Tolga. Florida mutfağıma hoş geldiniz. Bugün guacamole avokado salatası yapıyoruz. Ama önce malzemelerimizi almak için Walmart'a gidiyoruz. Haydi gidelim. Haydi gidiyoruz. Arkadaşlar, Walmart'a geldik. Şimdi alışverişe gidiyoruz. Let's go. Kişniş. Blue corn. Evet arkadaşlar, Walmart'tan geldik. Malzemelerimizi aldık. Malzemelerimiz 1 adet cilantro, 1 baş soğan, 4 domates, 4 avokado yetişmiş olanlarından, 4 de lime'ımız var. Bir de blue corn'umuz var. Evet arkadaşlar, hazırlıklarımız tamam. Şimdi baharatlarımızı ekliyoruz. Kümin yani kimyon çok fazla olmayacak. Göz kararı tat versin diye. Tuzumuzu ekliyoruz. Bu salata biraz tuz istiyor. Arkasından paprika yani kırmızı toz biber. Bu salatanın olmazsa olmazı. Çok fazla acı değil zaten bu. En sonda zeytinyağımız.
Evet arkadaşlar, şimdi salatamızı karıştırıyoruz ki hepsi birbirine özleşsin, tadı tam yerine gelsin. Görüyorsunuz siz de yemyeşil, kıpkırmızı, ağız sulandırıcı bir avokado salatası. Siz de yapın bunu, deneyin. Harika ve çok beğeneceksiniz. Şimdi herkese afiyet olsun. Evet arkadaşlar, şimdi tadım zamanı. Bu arada biz salatamızı chunky yaptık. Yani büyük parçacıklı. İsterseniz bıçakla daha çok kıyabilir, küçük parçacıklı ya da blenderdan geçirip püre şeklinde de yiyebilirsiniz. Bakalım deneyelim. 10 numara. Afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere.